Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Açtım ben. Merhaba. Neredesin abi? Abi köy bulacağız mı?
Ne?
Köy. Ama koyu at. Atla gideriz.
Atla mı gidelim?
Evet. Atla gidelim.
Kağıt besleyelim.
Ne?
Sen ot al.
Ot mu?
Evet.
Tamam.
Ben ot aldım. Saman al. Sonra sana bana şimdi at koyayım.
Var at var diye.
Vallahi.
Var mı?
Vallahi. Bırak.
At mı?
At değil ki o.
At uçuyor. Dövüşürüm.
Al, at değil o.
<laughs> Neredesin? Hadi at koy gerçek at. <laughs>
Anası. Fare fare.
Ama bunlar nerede yürür biliyor musun? Bunlar köyde yürürler.
Evet.
At koy gerçek.
Gerçek mi? Emin misin?
Evet gerçek at. Koy.
Tövbe.
Sen bana şaka mı yapıyorsun?
Yok gerçek.
Koy. Sen örümcek bu. Zaten örümcek. Git. Hadi. Baykuş. Tavuk. Ana bu ne? Ama keşke gerçek bir atımız olsaydı. Gerçek değil mi? Gerçek bir atımız olsaydı da giderdik. Bana değişik bir şeyine bak. Aa, git. Acaba var arkanda. Ama duman var.
Keşke bir atımız olsa.
Evet.
Da ne bileyim.
Ama ben yokum.
Ne?
Ben yokum.
Doğru ya, vuruyorsun. Görünmez oldu. Niye öldürdün şimdi?
Öyle
Ben seninle bir daha konuşmayacağım.
Tamam koy bir daha.
Bir sürü şey koyacağım. Ahtapot bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on altı.
Havuz ahtapotla doğdu lan. Ama havuz ahtapotla doğdu. Abi havuz ahtapotla doğdu. Bak.
Suya ahtapot da mı doldurayım?
Bak suya. Bak su ahtapotla doğdu. Gel. Abi gel, su ahtapotla doğmuş.
Bakayım.
Bak ya.
Böyle bir şey yok. Çık çık lan çık.
Ben gidiyorum. Kaybolmaya gidiyorum ben. Hadi. O, o benden önce gitmiş. Geliyorum ben.
Alo.
Ben.
Biz bak benim aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Gidiyor. <laughs> Kaç kaç kaç.
Erdem düzgün oyna.
Gel abi. Abi gel, bir şey yapacağım. Gel bir bak. Abi balık yakalayalım mı oltayla?
De.
Oltayla balık yakalayalım mı?
Asıl şey yapalım mı?
Ne?
Oltayla balık tutalım.
Evet.
Hayatta bir gün kalacağız.
Evet hadi. Ben oltamı alayım bir.
Zengin fakir oynamayacağım.
Zengin fakir.
Ha.
Yok, oynamayacağım.
Oynamazsa ben oyundan çıkayım.
Ya, ya abim oyundan çekiyor.
Ya Yusuf sen niye öyle yapıyorsun? O hareketleri kimden öğrendin?
Başka bir yer açacağım.
Tamam biraz onu oynayın.
Gel bir ev yapalım. Ondan sonra başlayalım.
Ama ama ya. Ev yapmak çok zor.
Küçük bir ev yapacağız.
Hadi.
O zaman git zengin fakir olacak.
Abi balık tutacağız mı?
Ha bak lütfen.
Lan suyu kanla.
Ay bak zengin fakir oynayalım. Lütfen.
Oynayalım.
Lütfen. Lütfen.
Oynayacağız. Uy, suya kadar.
Aş aktarma bak ev yapıyoruz.
Kapattım.
Ne?
Arnoş.
Ne?
Şimdi sen fakirsin ya, topraktan bir ev yapacaksın. Ben zenginim.
Ben bu ben bundan yapacağım.
Ne?
Bundan. Fakir oynamak istemiyorum. Fakir oynamak istemiyorum.
İkiniz de zengin olun.
Sanki olacağız da abim
Keşke babam evde olsaydık valla. Sen de annem, sen de sen
takas. Ya!
havayı uçuracaksın değil mi?
Ya!
Uçur, ben sana bir daha konuşmayacağım.
Tövbe yarabbim. Ne oluyor?
Abi gel. Gel. Bir gel. Gel. Bir gelsene. Gel. Gelsene abi. Gel.
Gelmeyeceğim.
Yani evini kapat.
Nene ha.
Gel.
Tuzak kurmuşsun.
Yo otuz dakika bas.
O zaman niye oraya ben T N T ile koydun, ondan sonra orayı kapattın. Öyle altınlar koydun. Biliyorum.
<laughs> Ama sen bakmasaydın. Kendini saktın. Aa!
Ne yaptın sen yine? Ben sana bir daha konuşmayacağım.
Buraya yaptım.
Ben sana bir daha konuşmayacağım.
Niye?
İşte.
Ben gidip köy alıyorum.
Ana ben de burada kalayım.
Ha.
Bir binada kaybolursun da gününü görür.
Ben bunu ev yapıyorum. Çek.
O kadar uzağa git demedik.
Burada kalalım. Neredesin?
Ama beni şimdi nasıl bulacağım? Oh iyi oldu.
Buradayız.
Diğer ev yap ona göre.
Buradayım, çek. Havadayım, çek.
Tamam.
Burada ev yapıyorum yukarıda, tamam mı?
Ne?
Yukarıda ev yapıyorum.
Tamam.
Topraktan.
İster, ne istersen topraktan evet.
Şuraya bir yapayım. Bak buraya. Şuraya yapayım. Küçük mü?
Ha?
Küçük mü?
Evet.